Günaydın arkadaşlar. Size Narita'dan selamlar olsun. Narita Inn Otel'de kalıyorum. Bu otelleri çok seviyorum. Yani Toyoko Inn'lerde kalıyorum. Bu oteller çok güzel, çok konforlu, çok rahat. Ulaşımı kolay. Valizlerinizi taşıması kolay. Servisi de var. Birazdan ben oraya gideceğim. Havalimanımız orada. Yaklaşık bir 20 dakika yolculuğum sürecek oraya kadar. Ondan sonra Türkiye'ye devam edeceğiz. Yaklaşık 17 saat bir yolculuğum var önümde. Şu an burada sabah Perşembe günü sabah 7.30. Siz daha geceyi yaşıyorsunuz. Döndüğümde yani Türkiye saatiyle yarın akşam oradayım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Tokyo'dan, Japonya'daki son günümden sizlere selam olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yeni yolculuklarda.